Gün veriyorum, aradan geçen 34 gün sonra hiçbir gerekçe gösterilmeksizin, hiçbir sınav yapılmaksızın PKK'lı Hayri Duman SSK'da şube müdürü olur ve bu göreve başlar. Bu Kılıçdaroğlu'nun SSK Genel Müdürlüğü'ndeki ilk icraatıdır. Tabii ki periyodik olarak yıllar içerisinde 7-8 yıllık genel müdürlüğü döneminde tam 22 tane terör örgütü üyesini, hüküm giymiş terör örgütü üyesini İKKO, DHKPC, PKK olmak üzere kuruma atar. İkinci ataması Doktor Muzaffer Irmak. Muzaffer Irmak zengin bir doktordur. PKK'lılara parasal yardım yapar. Aynı zamanda bütün PKK'lıları tedavi eder. Kemal Kılıçdaroğlu 4 Ocak 1995 tarihinde Muzaffer Irmak'ı Van SSK Hastanesi'ne başhekim olarak, bakınız doktor değil, başhekim olarak tayin eder. Dönemin Van Valisi'nin itirazlarına, İçişleri Bakanlığı'na şikayetine, devlet ricaline şikayetine rağmen bu tayin bir türlü durdurulamaz ve PKK'lı Muzaffer Irmak Van SSK Hastanesi başhekimi olur. Kemal Kılıçdaroğlu bu arada yine boş durmaz ve Doktor Seyfettin Kızılkan'ı Muzaffer Irmak'ın hemen akabinde pratisyen hekim olmasına rağmen SSK Diyarbakır Hastanesi'ne başhekim olarak getirir. Tabii bu da büyük bir infial yaratır. İtirazlar hiç fayda etmez. Artık peş peşe tayinler gelmiştir. Bu arada sırasıyla Kemal Kılıçdaroğlu, Mehmet Moğultay, Nihat Makkap ve Ziya Halis gibi bakanlarla çalışır ama bunlara hiç taviz vermez. Dediğim dediktir der ve devamlı bu terör örgütü üyelerini önemli yerlere atayarak kendi istediğini hayata geçirir. PKK'nın dağ kadrosundan çağırdığı Ali Osman Pehlivan. Bu adamın hiçbir sağlık bilgisi yok. Hiçbir yeteneği, deneyimi yok. Bunu Ankara'daki dış kapı SSK hastanesine ayniyat memuru olarak tayin eder. Şimdi PKK'nın dağ kadrosundan getirilen Ali Osman Pehlivan burada 3-4 ay kadar çalıştığı halde hiçbir bilgisi olmamasına rağmen burada da terör estirir. En nihayet bu adam kafasına koymuştur. Çünkü dağ kadrosuna bağlıdır. Oradan devamlı talimatlar alır. Neticede 17 Haziran 1995 tarihinde Aselsan'ın Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne verdiği 10 adet telsizi çalarak dağ kadrosundaki yöneticilere götürür. Tabii ki bu günler sonra fark edilince Ali Osman Pehlivan'ın bu telsizleri çaldığı anlaşılınca Ankara polisi derin bir araştırma yaparak Ali Osman Pehlivan'ı Ankara'da yakalar ve Ali Osman Pehlivan tutuklanarak cezaevine gönderilir. Bu da Kılıçdaroğlu'nun hayata geçirdiği icraatlardan birisidir. Kemal Subaşı adındaki bir doktoru da kurumun önemli ünitelerinden bir yere getirir. 3 yıl 8 ay hüküm giymiş diğer terör örgütü üyesi Hüseyin ve Hüsnü Ertürk kardeşleri de SSK'ya atayarak kadroyu tamamlamış olur. Böylece tabii ben burada 5-6 tane önemlisini saydım ama 20 kişilik terör örgütü üyesini Kılıçdaroğlu SSK'nın önemli ünitelerinde göreve başlatmıştır.